Karnın doydu mu evladım?
Doydu şeyhim. Aş ekmeği kesen de doyduk elhamdülillah. Meğer çok yediğimiz idi bizi aç koyan.
Elhamdülillah. Riyazetin hayrola.
Selamün aleyküm, akşamınız hayır olsun.
Ve aleykümselam. Akıbetiniz hayrola. Nedir sizi fakirhanemize teşrif ettiren sebep?
Estağfurullah. Rahmetli Kadı Burhanettin Efendi ile münasebetinizi sual edecektim.
Gece gece. Nereden peyda oldu bu merakiz?
Hakikati kovalarız. Bize malumat gerektir.
Perdenin arkasını merak edersiz demek. Ama göçen gidenin arkasından hayır dışında ne edilir ki bilmem.
Mesele mühimdir Mehmet Efendi. Ucu cinayete kadar çıkabilir.
Allah rahmet eyleye. İyi bilirdik merhumu. Dayı Manyas'tan hemşerimiz idi. O sebep bazı uğrar idi bu fakire. Biz memnun idik zatından. O da memnun kalmış idir bu fakirden inşallah.
Peki bir hasmı, kinlisi falan var mıydı? Hiç duydunuz mu böyle bir şey?
Bilmem, rahmetli pek lakırdı sevmez idi. Ama yazar idi çokça.
Yazar mıydı? Ne yazar idi?
Bir defteri var idi. Yanında taşır idi her dem. Vaktiyle bu fakir cilt etmiş idi.
Defterin içinde ne var idi?
İşimiz cilt etmek, okumak değil demişiz ya Naip Efendi. Ama bir vakit hatıratım demiş idi. Allahu alem kime nelere demediğini o deftere üflemiş idi rahmetli. Hatta bir kısım kitabını da bizim dergaha vakfetmiş idi.